Herkese merhaba. Bugün farklı bir lokasyona gideceğiz. Ortalama 3 günlük bir kamp olacak. 3 sabah 2 gece şeklinde. Cehennem Deresi'nin daha önce çay tarafına, çay kısmına inmiştik. 6,5 saat sürmüştü inmemiz. 15 kilometre kadar bayağı dik bir yokuş indik. Ve aynı zamanda çıktık o yokuşu. Mersin tren istasyonundan Tarsus'a gideceğiz. Tarsus istasyonunda ineceğiz. Daha sonra oradan Tarsus otogarına geçeceğiz. Sebil Köyü'ne gidiyoruz ve Sebil Köyü'nde de olmayacağız aslında. Sebil Köyü'nün 6,5 kilometre ötesinde aslında baktığın zaman kuzey batısında Cehennem Deresi'nin baraj olduğu, daha önceden tabii ki de baraj değildi orası, baraj olarak yapıldığı bir noktaya gideceğiz. Ve orada hamak kampı yapacağız. Çadırsız olacağız. Onun dışında şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> O tarafa başa gidelim. Devam ediyor musun? Sebil Köyü'ne varmış bulunmaktayız. Ortalama 1000 rakım üzerinde bir köy. Şu an kahve içiyoruz. Yan taraftan ufak tefek işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Ondan sonra bu yol üzerinden. Şu an Sebil Köyü'nden çıktık. Cehennem Deresi yönünde ilerliyoruz. Yani otostop çekmek istiyoruz ama <laughs> otostop çekecek gibi görünmüyoruz. Çünkü gerçekten acayip şekilde tenha bir yoldan gidiyoruz. Ve bu yol daha da tenha bir hale gelecek.
Ortalama 4 saattir yürüyoruz ve hala ulaşamadık. Biraz daha az yolumuz kaldı. Ama yani yolun ortasında gayet güzel bir çeşme bulduk. Ve orayı tadacağız şimdi. Harika. Yani yok böyle bir şey. Çok iyi. Tam 5,5 saat sonra ulaştık. Kampı kuracağımız yeri hala tespit edemedik. Ve zaten buraya hamak kampı kuramayız. Büyük bir ihtimalle ya karşı yukarıya da buradaki yukarılara yerlere kuracağız. Ama şöyle bir şey var. Bir gerçektir. Kesinlikle buna değdi. <laughs> Gerçekten değdi. Şuraya bak. Su soğuk değil mi?